Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yoğurtu nasıl mayalıyorum sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya geldim. Özel istek üzerine takipçim istedi ve ben de detaylı bir şekilde anlatıyorum. Öncelikle kullanmış olduğunuz sütün kalitesi gerçekten çok önemli. Çiftlik sütü olmasına dikkat edelim. Bugünkü kullanmış olduğumuz süt eşimin köyünden, kendisine söylemiştik. Taze sağdırmış getirmiş. Sütü tencereye aldık. Sonrasında da kaynadıktan sonra bile 15 dakika boyunca sürekli böyle sütü havalandırdım. Bu işlemi yapmak gerçekten çok önemli. Böyle havalandırdığınız zaman içerisinde bulunan su buharlanıyor ve sadece sütümüz kalmış oluyor ve bu şekilde de sütümüz çok güzel bir şekilde mayalanarak yoğurtumuzu oluşturuyor. Sütümüz kaynamaya başladıktan sonra ocağımızı biraz kısalım. 15 dakika boyunca yine tekrardan söylemiş olduğum gibi bu işlemi devam ettiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımı kıstım. Sonrasında da 15 dakika bu şekilde tekrardan havalandırarak kaynattım. Sütümüz geç saatte gelmişti. Gece 11'de kaynatayım diyene kadar saat 12'yi buldu. Mayalanma işlemi için 39-41 dereceye kadar düşmesi gerekiyordu sütümüzün ısısı. O yüzden de sabaha kadar bekletmek zorunda kaldık. Kapağını kapatmadan bu şekilde tezgahta beklettik. Böyle yaptığınız zaman ekşime falan da olmuyor. Üzeri de kaymaklaşıyor. İster kaymağıyla beraber mayalandırın, isterseniz de bizim gibi üzerinden kaymağını alabilirsiniz. Biz kahvaltıda yemeği seviyoruz. O yüzden kaymağını alıyorum. Sütümüz soğumuştu. Tekrardan ocağa aldık. Birazcık ısınması için söylemiş olduğum gibi 39 derece ile 42 derece arasında ısıtabilirsiniz. Ocağımızı alıyoruz biraz ısınması için. Yoğurtumuzun içerisine bir tatlı kaşığı kadar toz şeker, bir tutam da tuz ilavesi yaptık. Neden ekledik onu da söyleyeyim. Çünkü yoğurtumuz biraz ekşiydi. Biraz kıvamını yumuşatmak istedik. Sizin yoğurtunuzda ekşilik yoksa bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Sadece karıştırmanız yeterli. Eskiden 5 litre süte 1 yemek kaşığı kadar yoğurt eklediğimiz zaman çok güzel bir şekilde mayalanırdı. Ama günümüzdeki sütler farklı sanırım. O yüzden de her litreye 1 yemek kaşığı yeterli oluyor. Biz şimdi 5 litre kadar süt kaynattık ama sadece 3 litresini yoğurt yapacağız. O yüzden burada 3 yemek kaşığı kadar yoğurtumuz var. Yoğurtu mayalayacağımız kadar tencereye boşaltıyoruz.
Isısını anlamak için serçe parmağınızı böyle batırdığınız zaman 10'a kadar sayın. Hafif parmağınızı ısırması gerekiyor. Bize göre biraz sıcak geldi. O yüzden birazcık beklettik. Ben bu şekilde ısısını anlayamam diyenler de derece alabilirler. Derece olarak 39 ile 42 derece arası olması yeterli. Biz tekrardan kontrolünü yaptık. Sonrasında da hazırlamış olduğumuz yoğurt içerisine döküyoruz. Annem yoğurtu dökerken besmele çekiyor. Sonrasında Allah'ım benim elim değil Fatıma anamızın eli diyor. Sonrasında bir karıştırıyor. İster kenarlarına bez kapataraktan yapın, isterseniz de bizim yöntemimizle yapın. Görmüş olduğunuz gibi fırın telinin üzerine bir tane bez ekledik. Tencereyi de bezin üzerine oturtturduk. Sonrasında da kapağını kapatıyoruz. 5 saat boyunca da fırın kapağını açmadan bu şekilde mayalanması için bekletiyoruz. 5 saat bekletmeniz yeterli geliyor. Söylemiş olduğum gibi önce bir bez ekledik, sonrasında da üzerine oturtturduk. 5 saat geçtikten sonra da fırından çıkartalım, buzdolabımıza koyalım. 2 gün boyunca da yoğurtumuzu hiç ellemeyelim. Sütün kalitesi gerçekten çok önemli. Yoğurt mayası çok önemli. Mayalarken sütün ısısı da çok önemli. Onun dışında dikkat etmeniz gereken herhangi bir şey yok. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayalım. İzledikten sonra beğeni ve yorum bırakarak bana destek olursanız sevinirim. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.